İstanbul gezmeye devam ediyoruz. Bakırköy Kayaşehir metrosunu kullanıyoruz. İstanbul'un Başakşehir ilçesinde yer alan Başakşehir Merkez Camii ve Başakşehir Millet Bahçesi hem mimari hem de sosyal açıdan dikkat çeken iki önemli mekandır. İşte detaylar. Başakşehir Merkez Camii, Başakşehir'in yeni merkezi olan Kayaşehir'de otuz yedi bin metrekarelik kurulan yeni kent meydanı içinde yer alır. Cami, klasik Osmanlı mimarisiyle inşa edilmiştir ve oldukça görkemlidir. Toplam alan on sekiz bin yedi yüz otuz sekiz metrekare. Minareler dört adet, her biri altmış beş metre yüksekliğinde. Malzeme, kubbe ve minare külahları titanyum ve çinko. Alemler bakır kaplı. Kapasite, aynı anda beş bin kişi ibadet edebilir. Ek alanlar, dört yüz kişilik konferans salonu, iki yüz seksen metrekarelik Kur'an kursu, abdesthane ve şadırvan, otopark, meydanın altında birinci, beş yüz araçlık kapalı otopark. Cami sadece ibadet değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel etkinlikler içinde bir merkez olarak tasarlanmıştır. Başakşehir Millet Bahçesi, Başakşehir'in kalbinde yer alan bu devasa yeşil alan, doğayla iç içe bir yaşam sunar. Toplam alan iki yüz seksen bir bin iki yüz kırk iki metrekare. Yeşil alan yüz seksen sekiz bin sekiz yüz kırk beş metrekare. Bitki örtüsü dört bin otuz ağaç ve on yedi bin iki yüz altmış çalı. Biyolojik gölet on iki bin yüz altmış üç metrekare büyüklüğünde. Doğal filtreleme sistemine sahip. Çocuk alanları, macera parkı, ahşap oyun grupları, salıncaklar, kaydıraklar, spor alanları, voleybol, basketbol, futbol sahaları, tenis kortu, dört bin beş yüz yirmi metre yürüyüş yolu, bin altı yüz doksan iki metre bisiklet yolu, sosyal alanlar, mola, mescit, tuvaletler, çocuk bakım odası, iki yüz yirmi bank, kırk beş kameriye, yirmi piknik masası, beş yüz on yedi aydınlatma direğiyle gece kullanımı. Millet Bahçesi, hem dinlenme hem de aktif yaşam için ideal bir ortam sunuyor. Ayrıca tematik bahçeler koku, renk, kelebek bahçesi ve Millet Kıraathanesi gibi kültürel alanlarda bulunuyor. İstanbul'un modernleşen yüzüyle geleneksel dokusunu birleştiren bu iki mekan, hem ziyaretçiler hem de bölge halkı için eşsiz bir deneyim sunuyor.